Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ama bu sefer Toca Boca değil. Üzgünüm, Toca Boca'da evimiz sıfırlanmış. Bazen sıfırlanıyor. Çok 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 kızıyorum gerçekten. Ama yani maalesef sıfırlanıyor. Evet, şimdi girelim oyunumuza. Oyunumuzun adını okuyamıyorum. Çünkü İngilizce. Neyse olsun, siz biliyorsunuzdur belki. Böyle bir oyun. Şimdi ben bu oyuna girdim arkadaşlar. Burada kediciyi besle diyor. Ben bu kediciyi buldum. Şimdi besleyeceğim. Çok tatlı. Kedicik doğdu. Arkadaşlar, elimdekiler var ya, bunları yakalanmamam lazım. Yakalanırsam beni tekrardan şey, yakalıyorlar arkadaşlar. Onun için yakalanmamam lazım. Şimdi şunu kapatayım. Çünkü ben de bakın yeni kıyafet geldi. Kıyafet benim yapıyorum. Reklamı izlerken benim oldu. Kıyafet. Fırsatı kaçır diyor. Deniyorum bir de. Sonra. Arkadaşlar bu arada reklamlar için özür dilerim. Nereden kaldırılıyor onu bilmiyorum. Çok özür dilerim onun için. Biliyorsunuz. Aa, evet, bunu kaldırılıyor. Nereden kaldırılıyor? İyice şurada arkadaşlar. Bakın bu nasıl bir arkamdan çıkıyor. Bir. Arkadaşlar ölüyor. Lütfen. Şuradan. Ay. Tüh be.
Ay arkadaşlar sessiz kaldım. Çok özür dilerim. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Aa, bak güzelmiş. Oynayacağım biraz. Çok güzel. Arkadaşlar size böyle bir oyun, oyunu biliyor musunuz? Ben biliyorum aslında ama böyle oyunları yükleyemiyorum. Çok yer kaplıyor çünkü. Şuradan. Lavları geçebilecek miyim hepsini? Hepsini geçemedim. Bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da hemen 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 koşup alacağım. Şöyle alayım. Tamam, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Çünkü az geliyor bu kadar düşebilir. Ah evet. Tamam, ben öndeyim şu anda arkadaşlar. Ya arkadaşlar, sizi unuttum, ben bu oyuna daldım ya. Arkadaşlar çok özür dilerim ama çok güzel, ne yapayım. Ah tamam, evet girdi. Tamamdır, ben de artık çıkabilirim. Arkadaşlar bir yandan korkuyorum. Neden korkuyorum? Arkadaşlar şurada bakın portala gir yazıyor. El işaretini takip edin. Portal, portala gir yazıyor şurada. Bir portal var. O nasıl bir portal? Aa, şuradan çıkacaktım. Biliyorum. Tamam, elini, elinizi takip ederseniz gelebilirsiniz. Huu, evet. Kapı olmadığı için geçiyoruz. Bu ne saçma oyun ya. İlla ki neden böyle yapıyorsun? Herkes tutuklan tutuklanıyor zaten. İzini niye çıkarttırıyorsun ki? Gerçekten sinir oluyorum ya. Hadi koç, hadi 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 hadi. Önünde dursam direkt beni şey yapar zaten. Evet, geçiyoruz bunları da. Çok reklam çıkıyor bunların.
Bak şimdi sarıya girmeyeceğim. Şimdi sarıya girseydim bakın şurada şuraya girerdim ve benimkilerin içine koyup gitti birden. Şimdi kaldırayım. Tamam. Bakın şurada bir fotoğraf var arkadaşlar. Bakın fotoğraf. Arkadaşlar öldürdüğüm karakteri şimdi arkadaşlar şöyle birden kapı bir dakika, bir dakika. Kıyafet gibi.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in a fantasy world.
Arkadaşlar. Ya bu oyun güzel.
Dress me up, make it tight. I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll.
Bu arada arkadaşlar olabilir, özür dilerim. Beraber bu ne be, hiç sevmedim ben. Arkadaşlar nereye giriyorsun ya? Sen arkadaşlar bu yine bir yere girdi, anlamıyorum. Tamam tamam oldu. Gizli gizli İlk açıldı ya. O gizli olacağım, gizli olacağım. Ya ama ben onu kapatmak istemiştim. Pikachu. Çok reklam çıkıyor. Ben bunu oynamıyorum. Tamam. Arkadaşlar sizce ne oynayalım? Ay giremiyorum. Ha, tamam. Ben şey oynamak istiyorum. Kılıf yap oyununu oynayacağım. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim. Gerçekten bu oyun çok güzel. Şimdi ben konuşmuyorum, siz izliyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada saat biraz geç oldu. Onun için ben yatacağım. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şunu da yapayım mı? Görüşürüz arkadaşlar.